O lootluyor şu an, keyfini alıyor yani. Şimdi şey diyor, aa burayı lootlarım, köprüyü tutarım. Kanka. Kanka burayı lootluyorum, köprüyü tutuyorum kanka.
Tutturacağım ben ona birazdan bir şey.
Kanka niye öyle duruyorsun ki? Mitrein ha?
Tuttu. Mitre.
Peki Mito'nun bundan haberi var mı?
Rozhok tepesinde olabilirler.
Yok, Rozhok Tepesi değildi sanki ya. Bakayım. Yok, Rozhok Tepesi değil. Bu adamlar küçük Rozok'un oradan sıkıyor sanki. Oraya açıldılar. Aynen aynen aynen.
Arkamız var.
Droplu cam basıyor şu an. Şu çukur var ya engebe, orada adam.
Ne ara beni gördün lan? Ha siktir git. Neyse body shot attı. Headshot atsaydı üzülürdüm.
Nak. Burada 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 burada.
Adam var.
Burada.
Çok az can.
Oğlum burada burada. Ben buradan gördüm bunu. Bunu buradan gördüm ben.
Ardımdan hemen girseydin ölmezdin.
O yok oğlum, nasıl giriyorum? Ben buradan bu adamı vurdum. Şu şu şuraya çıkmış.
He orada da mı adam varmış?
He onu diyorum ben.
Hmm. Hmm. Yok görmedim onu.
Kaçtım direkt.
İki kişiler. Allah'ını seveyim.
İlk başta sıkamadım.
Burada silah çıkması lazım. Acilen dönüp villaya basmamız lazım.
Burada da adam var.
Hadi silah ver. Ya of ya. Ay. Oyuncu varmış.
Uf. Bir adam daha var hemen yan tarafta.
Diyorum.
S L R'ı var. Şu S L R'ı aldım ben.
Headshot. Çok iyi. Bak uzaktan shotgun'la bir koydu. Evimize ağlattı. Bak ben az önceki oyunda yakın mesafe kasksız yeleksiz adama vurdum, ölmedi.
Aa, en sevdiğim silah. Vektör.
Biri geliyor. Nak.
Eren Tanis. Gittin kardeşim. Sana gelme dedik buralara.
Kankam nereye dalıyorsun böyle kafana göre ya? Geldim. Adamı senin yanında değil mi?
Yo, şu an yanımda kimse yok.
Sen nerede düşürdün ki? Aa, adam sağda.
Süper. Tamam, gittiler.
Nok, nok. Bu ölmedi.
Düştü mü?
Aynen düştü bu.
O zaman benim adamım tekti o zaman.
Dikkat et.
Yukarı doğru gidiyor. Onlar ne yaptığının farkında değiller.
Şu öndeki iki katlıya girmemiz lazım.
Hı?
İki katlıya koşuyor. Abi o nasıl bir sprey? Duvarın arkasında ben niye yiyorum ya? Çıkma, çıkma.
Ya biri gitti, diğeri düşürdü beni. Yine ben dört. Süpersin, gel beni kaldır.
Geldim. Backstep var. Gel, gel içeri gel, içeri gel. O A V M ile çıkıp naklamaya çalışıyor. Body shot.
Yedi bir tane.
Adamı ka adamı kaçtı ona, kayaya gitti galiba.
Süper.
Geri geri dönecek şimdi alana doğru.
Gidemez.